Şahsı getirdik, içeri giriyoruz.
Düsseldorf'tayım. Arayacağım.
Ah, aslanım benim.
Seni gördüm ya oğlum, gözüm açık gitmem.
Öyle deme anneciğim. İyileşeceksin Allah'ın izniyle. Doktorlar umutlu konuştu.
Canlı çıkmamak da var oğlum.
Allah korusun annem.
Harun, çıkmamız gerek.
Bir dakika lütfen.
Komiserim, kaçırma teşebbüsü ihbarı aldık. Harun'u çıkarıyoruz buradan.
Tamam, biz çıkarırız.
Peki, olur.
Ana kapıdan değil, morg kapısından çıkarırız.
Ameliyathane katına inmemiz lazım komiserim.
Tuğrul, aracı arka tarafa getirin.
Tamam efendim.
İzzet sen de git. Ne oluyor? Işıkları kim kapattı? Harun nerede? Dikkat edin.
Başka kapı var mı?
Gel gel gel.
Belki oradan çıkarmıştır onu.
Gel gel, koş koş koş. Şu tarafa bak, koş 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 koş.
Sadece bu kapıdan çıkabilir. Başka kapı yok.
Komiserim ne oldu?
Biri geldi, ışıkları söndürdü. Sonra da Harun'u kaçırdı.
Hayalet mi geldi? Ne oldu beyler? Nasıl kaptırdık elimizdeki adamı?
Rıza. Gerçekten mi Rıza?
Ne gerçekten mi?
Allah aşkına haberin yokmuş gibi davranma.
Harun'un kaçırılmasını söylüyor baba.
Ha, evet öyle bir şey oldu, doğru.
Korumak için o kadar önlem aldık ama yani elektriklerin kesileceğini düşünemedik.
Sakınan göze çöp batar. İşte böyle.
Mesut. Mesut'un işi bu.
Mesut mu?
Evet. O kaçırdı Harun'u.
Bu sefer ölümden kaçamayacaksın gazeteci kız.
Çetenin adamı yakınlarda görülmüş kardeşim. Gazeteciye suikast girişimi olabilir. Gözünü dört aç. Sana destek ekip gönderiyorum.
Tamam komiserim. Ben dışarıyı kontrol edeceğim.
Dikkatli ol.
Tamam komiserim.
Ulan bir kesilmedi sesin.
Bileklerim acıyor.
Alış. Bir süre böylesin.
Kolay gelsin Mesut komiser.
Senin ne işin var lan burada?
Anla lan işte. Cevher ikimize de aynı adresi verdi. Sana bu kasetçi Harun'u kaçırttı. Bana da işi sakin bir yerde hallet dedi. Sonra da burayı söyledi. Yani mecburen aynı mekandayız. Sana bayıldımdan değil.
İstediğin ne lan?
Çok mu merak ettin ya? E gör o zaman. Gel bakalım buraya. Meşhur gazeteci Irmak Hanım. Kanalıma hoş geldin. Kes lan. Kes. Kanalıma hoş geldin. He?
Mirsat bırak kızı.
Karışma sen. Hak etti o.
Geri bas. Bırak. Oh.
İyi misin?
Bana doğruyu söyleyeceksin Adnan Baki. Cevher sahiden yaşıyor mu?
Evet, yaşıyor. Öldü bilinmesi işimize geldi. Kurtarıp sahada kullandık. Benim kontrolüm altında çok iş yaptı.
Nerede? Sahada mı?
Sınır ötesi diyelim. Daha fazla detay paylaşamam. Bakın, Cevher'le aranızda geçenler beni ilgilendirmez. Ama bilmeniz gereken bir şey var. Mesut da ona çalışıyor bu aralar.
<laughs>
Bak, şimdi saçmaladın yani.
Mesut'u bıraksak gider Cevher'in kafasına sıkar. Bu dediğim mümkün değil.
İnan ya da inanma. Cevher şu anda Mesut'u dilediği gibi kullanıyor. En son Harun'u öldürmesini istemiş.
Mesut da kabul etmiş ha?
Öyle görünüyor.
Mesut Cevher'e nasıl teslim olur? Ya neyin karşılığında yani? Ne kozu var bu adamın?
Öyle bir koz yok baba. Mesut Cevher'e çalışamaz. Dünya ters dönse olmaz bu. Bize de mi oyun oynuyorsun Adnan Baki?
Saçmalamayın. Oyun falan yok. Bakın. Şu aralar pek iyi anlaşamasak da benim tek derdim Cevher. O adamda çok emeğim var ve sakın unutmayın. O adama bir şey olmasına izin vermem.
Bizi tehdit etmiyorsun değil mi Adnan Bey?
Yok. O kadar ileri gideceğini sanmıyorum.
Bana bak, şu kasetlerden bahset. Ne yaptın? Nereye sakladın anlat.
Kasetler bende değil.
Bak yalan söyleme. Tüm hıncımı senden çıkarırım ha.
Bendeki kasetler çoktan MİT'in eline geçti. Onlar ne yaptı bilmiyorum ama bende değiller. Yemin ederim.
Mesut abi açmıyor hala.
Selin'e dolaşamadım.
Heh, Mesut arıyor.
Hoparlörü al hemen.
Usta sen neredesin ya?
Şadırvan Caddesi'ne O20, Ümraniye. Orada boş bir depo var. Gidin bakın usta.
Ne var depoda?
Mirsat var. Yaralı yatıyordu en son. Belki gebermiştir.
Bana ne lan Mirsat'tan? Sen neredesin oğlum sen? Onu söyle.
Mesut, her neredeysen söyle yardıma gelelim.
Sakın baba sakın. Bundan sonra benden uzak dursanız iyi edersiniz.
Abi neredesin ya? Söylesene.
Alo Mesut. Alo. Kapattı.
Hakan, Zeki, şu adrese gidin bakın hemen.
Anlaşıldı.
Acele, hadi, hadi. Dua et Adnan. Dua et Mesut'a bir şey olmasın. Yoksa hesabı sana bizzat keseceğim.